Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın bu video serisinde sizlere ehliyet sınavına yönelik videolar hazırladım arkadaşlar. Bu videoların amacı ehliyet sınavına girecek olan siz değerli arkadaşlara yardımcı olmaktır. Videoların içeriğinde ehliyet sınavında sorulan trafik, sağlık, araç tekniği ve ilk yardım derslerini hem konu anlatım olarak hem de soru çözüm olarak sizlere anlattım arkadaşlar. Ehliyet sınavına girecek olan siz değerli kursiyerlerimize yardımcı olmak amacıyla bu video serisini hazırladım. Videolarımızı izleyerek ehliyet sınavında rahatlıkla başarılı olabileceğinizi düşünüyorum. Sizlerin de bildiği gibi ehliyet sınavında 50 tane soru sorulmaktadır. Bu 50 soru içerisinden 23 tane trafik dersi, 9 tane araç tekniği yani motor dersi, 12 tane sağlık dersi ve 6 tane trafik adabı olarak toplamda bu derslerden 50 soru sorulmakta. Bizlerin bu 50 soru içerisinde sınavdan başarılı olabilmemiz için en az 35 tanesini doğru cevaplamamız gerekiyor.
Her soru 2 puan değerindedir arkadaşlar. 35 doğru yaptığımız takdirde 70 puan alırız ve en düşük geçme notu 70'tir arkadaşlar. 70 aldığımız takdirde sınavı geçmişiz demektir. Sınavda yanlış doğruyu götürmediği için kesinlikle şıkları boş bırakmıyoruz arkadaşlar. Şıkları boş bırakmayacağız. Aklımıza ilk gelen cevabı işaretlersek bizler için çok daha iyi olur. Kanalımızda trafik, sağlık, motor ve trafik adabı derslerini konu anlatım şeklinde anlattım. Bunun yanında çıkmış soru çözümleriyle de direkt soru üzerinden hem bir genel tekrar videosu hem de soruların şeklini daha iyi anlayabilmemiz için, soru çözüm tekniklerini daha iyi anlayabilmemiz için sorular üzerinden de konuları tekrar anlattım arkadaşlar. Sizlerin yapmanız gereken tek şey önce konu anlatım videolarını izlemek, ardından soru çözüm videolarını izlemektir. Bizlere destek olabilmek için tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmak, videolarımızı beğenmek ve takıldığınız her türlü soru, öneri ve görüşlerinizi videonun altında yer alan yorum kısmına yazmanızdır arkadaşlar. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum.